Okunmuş şeker. Sınava gireceklere okunmuş şeker. Bacanak bak sana amanat vereceklere iyice not al, sonra çıkışla karıştırma milletin böyle töberisini.
Yok yok bacanak, o iş bende.
He, kaç kağıt alacaksın?
Telefona on kağıt almayı düşüneyim. Cüzdan falan olursa da ona da bir yirmi beş kağıt alırım.
Sen kabala yirmi beş kağıttı. Beleşe dövüştü gitmiyor oğlum şurada. He, okunmuş şeker.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Rafık.
Ee, emanet alıyor musunuz?
Alik.
Ne kadar ağam?
Telefon mu?
Telefon.
yirmi kağıt.
Ağam geçen sene aldık biz on, on milyondu.
Geçen, ya o geçen sene, sen geçen seneden beri her şeye kaç kez zam geldi sen biliyor musun? Hem ne demişler? Amanatın götü her olur. Aa, telefon düştü kırıldı. No, garantili biz. Bizde garantili dayı. Sen sınava mı gireceksin?
Sınava gireceğim ben.
Şeker vereyim mi sana?
Ne şeker onlar?
O okunmuş şeker bunlar.
Okunmuş şeker.
İsteysen bu yirmi kağıt. Bu iki yıllık. Bunu yedin ki bu iki yıllık kazanayım bundan. Şunu vereyim. Bu makine mühendisliği. Hep dört yıllık ma makine mühendisliği.
Makine mühendisi.
Şunu vereyim dayı. Bu da yüz kağıt. Bu da hukuk. Hukuk okuyayım. Bundan avukat olursun. Hakim, savcı falan olursun. Ee, şu var dayı, bak bu elimde az kaldı. Ben bu çok yedi. Bu tıp. Bu dört yüz kağıt. beş sene okuyayım bunu. Bir, bir sene hazırlık oluyor onunla. İsteysen atom vereyim sana. He.
Atom iyi olur.
Atom attığın kimi okumadan mezun ediler seni. Direkt sınava girin ya. Sınavdan sonra di diplomayı alın hemen. Ne, ne isteyin? Bu Cambridge. Cambridge var ya Amerika'da.
Evet.
Direkt Cambridge'e şey deyin. Orada şey deyin. Şu, şu var. Bu da, bu da iş garantili. Direkt mezun olur olmaz işin hazır, öyle atama matama bir şey beklemeyin. Yani direkt maaşınla işe başlayın yani. Ben sana bir karışık yapayım değil mi? Şey, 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 şeyler hepsinden birer tane bir karışık yapayım ben ortaya.
Ha, sen bana bir karışık yap.
Sen iki yüz elli kent ver. Sen iki yüz elli kent ver, hepsinden birer tane at yere. Şey araya değil mi usta? Allah zihin açıkla versin kurban olduğum Allah. Oğlum parayı vermedin. Pa pa parayı vermedin. Okunmuş şeker.
Merhabalar. Emanet alıyor musunuz?
Amana talik bacım. Bu nasıl telefon ya? Bu, bu bizden olsun. Tamam biz, biz, bizden olsun. Sen, sen.
Kardeşimi de emanet alsam.
Onu da amanat gel. Gel. Gel sen de şurada dur emmisi sınavı bitene kadar. Tamam abin elinden tut, bir, bir yere kaybolma. Tamam sınavdan sonra şey bu herhalde bacanak gariban. Al, al şunu. Sen bunu sınava girmeden at. Tamam. Tıpı, bu, bu tıp, tıpı kazanacaksın bundan. Yeri o da bizden olsun yeri. Yeri Allah zihni açıkla versin emmisi yeri. Yeri yazık değil mi? Bu da bizden olsun. Kızım sermiyeyi niye yiyin sen?
Ama benim canım şeker çekti.
İ, itin atın bokunu ye. Giyme bunlar sermiye. Bunlar sermiye. Git, git içeride otur sen. Ya havle bela ya Rabbi ya Resulallah ya. Okunmuş şeker.
Hani okunmuş şeker. Oğlum elleme.
Amirim buradalar.
Buyur ağa.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Şeker satik.
Hakkınızda bir ihbar aldık. Bizimle beraber karakola geleceksiniz.
Ne var ya?
Milleti dolandırıyormuşsunuz burada.
Tövbe yorum ne dolandırması ya? Biz Gaziantep eğitimine katkı sunik burada ya. Tövbe ya öyle bir şey yok ya. He.
Hele sen benimle gel. Bin arabaya.
Şimdi komiserim, şimdi amirim bir, bir, bir dakika bir, bir dakika bir, bir, bir şey diyeyim gene geleyim.
Gel. Gel hele.
Senin rütben yok mu?
Yok. Yeni başladım ben göreve.
Bak öyle mi? Hayırlı olsun. Bak sana da bir şeyim var benim. Ben sana da su vereyim ben. Bu terfi şeyi bu. Bunu içtiğin kimi direkt seni üç yıldız komiser ederler. Bak okunmuş su bu. Ben okudum bizzat kendim okudum.
Bunun yarısını kim içti?
O okuyken dilim de ben kurudu da ben içtim. Bunu iç direkt üç yıldızlı komiser ederler sana. Bak bizim bir komşunun oğlu vardı. İlkokul mezunuydu. Oğlana ben bu sudan içirdim. Şimdi emniyet müdürlüğü yapıyor.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yürü.
Yorum bak eğletme bak.
Yürü yürü yürü.
Ben içerim. Ben içer emniyet müdürü olurum.
İç sen. Yeri karakola gidiyoruz.
Ya vallahi bir dakika siz yanlış anladınız. Ben bacanak duvara mı kadar geleyim ben.
Yer.
Güven var mı?